Ben hemen şey yapıyorum, çözüyorum. Bizim oralıyım diyorum.
Ha.
Şey de öyle.
Onu da onun şivesini
Her zaman çözüyorum.
Memnun oldum.
Bay memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Görüşelim. Kendinize iyi bakın.
Halis'in sertifikasını verirken resim almadın abi.
Kimi?
Halis.
Halis'i vermedik mi? Abi Halis'e ver, hem de sen şeyi kaçırdın, dübleyi.
Neyi dubleye kaçırmadım abi ben.
Bak.
Halis'in borcu var. Suramı söylemeden gidemez. Ya da sonra gelir söylerim.
Tamam. Şimdi söylesin hiç olmazsa. Belgeyi de vermiş olduk. Evet Halis.
Bundan sonra fahri temsilci. Sanat camiasının fahri temsilcisi.
Evet.
Halis Bey.
Resmi aldınız mı?
He?
Sinan Bey şimdi biraz ses çok bugün bu hafta 4 konser yapıyoruz.
O bilmem ben, bilmem ben. O zaman
Başka bir şey yok, başka bir şey yok.
He.
sonra gel oku. Ben karışmam.
İsteğini
Ceylan gözlerine kurban olduğum Tanrı selamını almaz mısınız? Almaz mısınız? Mevlam öyle bir
<laughs>
<laughs> ama baklava güzel gidiyor.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Oradan bir nakarat daha verelim mi?
Evet.
Baklavadan.
Erzurum çarşı pazar, leylim aman aman, leylim aman aman, sar gelin. İçinde bir kız gezer oy, ninen ölsün sar gelin aman, sar gelin aman, sar gelin aman, suna yarim.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık, sesine sağlık, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız. Her şey için teşekkür ederiz.
Burası fahri temsilciliği.
Sizin gibi bir hemşerimize de gerçekten gurur duydu.